Efsun? Akşam yemek yiyelim mi?
Aa, Emir, ben bu akşam çok geç çıkacağım. Baban yani Kaya Bey yeni oluşumla ilgili rapor hazırlamamı istedi de nasıl yapacağım, nasıl olacak falan diye.
Tamam, geç saatte buluşalım.
Çok yorgun olabilirim. O yüzden şimdi sana söz veremiyorum. Heh. Sevda da geldi.
Selam.
Sevda, hangi rüzgar attı seni buraya?
Sevda İstanbul'da kalmaya karar verdi. Ben de ona iş teklif ettim. Kusura bakma, sana danışmadan yaptım ama.
<laughs> İyi yapmışsın. İyi yapmışsın Emir. Ben artık kliniğin işleyişiyle ilgilenmiyorum zaten. İstediğinle çalışabilirsin sen.
Yalnız Efsun, ben onunla değil seninle çalışmak istiyorum. Şu gönüllü kadrosunda. Yani senin için de bir sakıncası yoksa tabii ki.
<laughs> Öyle mi? Çok sevindim Sevda. O zaman hadi gel, polikliniğe geçelim.
Görüşürüz.
Efsun.
Görüşürüz.
Hocam, aşağıda hastalarınız sizi bekliyor.
Bu yeni gelen pazarlamacıları ben de tanımak istiyorum, görmek istiyorum. 2 saate kadar fabrikada olurum ben. O zaman tamam, toplanırız hadi.
Ay çok şükür.
<laughs> Sen bana mı gülüyorsun sen?
Ne güleceğim.
<laughs> Helal, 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 helal.
Ay.
Oğlumun sınıfta kaldı biliyorsun ama değil mi?
Kalsın.
Ben de bir fırça bir fırça vallahi ağzıma gelen her şeyi tek tek.
Oh, çok iyi yapmışsın.
Diyelim ki fabrikayı da satayım, evi de satayım. Böyle bir gidelim oralardan.
Ay gidelim artık. Ben de çok sıkıldım fabrikadan işten güçten.
<laughs> Ya sen niye bu kadar mutlusun? Bir şey mi kaçırdım ben?
Ay.
<laughs>
Oğlum kardeşine sahip çıkmış. Sen git demiş. Şu hayatta ilk defa benim çocuklarım yakınlaşıyorlar. Ben daha ne isterim Kaya? Bir anne daha ne ister? Hiç. Oh, şükür olsun.
Ya bak, ben seni bunca sene hiç çözemedim ya. <laughs> Bundan sonra da çok çözeceğimi zannetmiyorum.
Çözemezsin.
<laughs> Hadi ben fabrikaya gidiyorum.
Git canım git. Hadi git.
Hadi.
Ben de şu Sevda'dan nasıl kurtulacağımı bir düşüneyim bakayım. Ama evren benden yana.
<laughs>
Sen de benimle fabrikaya gelmek ister misin?
Evren benden yana dedim canım, senden yana mı dedim ben?
Yok demedi.
Demedim değil mi? Hadi. Hadi sen git canım, git o yeni satış temsilcilerine de benden çok selam söyle. Hepsini öpüyorum.
Söyle.
Hadi.
İyi tamam.
Taner abi.
Yorgunluk mu atıyorsun?
Benimki daha çok kafa yorgunluğu.
Emir, sen benim kardeşimsin biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi, bilmez miyim?
Hayır yani çok fazla karışmayayım diyorum. Bir derdi olsa kendisi gelir anlatır herhalde diyorum ama yok. Var işte bir derdin ama anlatmıyorsun.
Nereden anladın?
Sen anlaşılmadığını mı sanıyordun? Oğlum eski Emir gitti. Çok da iyi oldu. O ne o kuralcı katı adamın yerine. Bak ne güzel hayatı yaşayan, tutkulu, güler yüzlü gerçek Emir geldi. Ben çok mutluyum senin adına. Ama var işte bir dert hala var. Kafan çok dağınık. Ne oluyor Emir, anlat kurtul.
Aslında dert değil ya. Yani tam tam adını koyamıyorum ama yani daha önce başıma böyle bir şey gelmedi çünkü. Ya bir taraftan korkutucu, bir taraftan çok harika, değişik.
Allah Allah. Ne peki sence o korkutucu, çok harika olan şey?
Ben galiba aşık oldum.
Oh be. Oh be benim aslanım ya. Bak ne güzel oldun ya. Çok güzel aşık oldun. Ama söyleyemiyorsun.
Söyleyemiyorum.
Hiç bekletme. Bu gece hemen söyle. Gece hem bak iyi, romantik de olur. Söyle, bekletme.
Hemen.
Tabii bu gece söyle.
Bu gece.
Yani bu gece şart en geç bu gece. Gün içinde de söyleyebilirsin istersen.
En geç bu gece.
Aslanım benim ya. Vallahi söyle, rahatlayacaksın ya. Oh be.
Ne oluyor ya? Cemil! Cemil! Ay, üstüme kilitlemişsin kapıyı. Cemil burada mısın? Bu ne be? Cemil sen misin?
Faced with our imperfections, choosing love, not fear. Wholeness opens from fragments as the warmth lets the light appear. I know that love it grows,
Artık benden kaçamazsın.
love it
Emir ben senden niye kaçayım?
Oturmaz mısın?
grows, this I know.
Çok güzel olmuş masa.
Efsun bak. Ben bu konularda, yani bu konuşmalarda pek becerikli değilim. Açıkçası daha önce böyle bir konuşma yapmamı gerektirecek bir durum da olmadı. Yani nasıl toparlasam bilemiyorum. Ama zormuş yani gerçekten. Zormuş. Oysa sen benim bu hayatta yanında en rahat ettiğim kişisin. Efsun. Ben sana...
Emir. Benim de sana söylemek istediğim bir şey var.
Evet.
Benim için de çok ani oldu.
Hı hı.
Hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu bana da açıkçası.
Hı hı. Evet dinliyorum.
Emir.
Efsun.
Benim görüştüğüm biri var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.